Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün e, biz otel odasından gidiyoruz yani. İki katlarımıza geri döneceğiz otelden artık. Çünkü günümüz doldu, rezervasyon günümüzü. Şimdi kıyafetlerimizi toplayacağız Emma ile. Değil mi Emma?
Evet. Çok aramızda.
Evet. <laughs> Çok paramız var. Ay bir dakika, şimdi benim kıyafetlerim ben toplayacağım. Kendi kıyafetlerini Emma toplayacak. Çünkü neden olmasın. Ay ya yeter. Evet, şimdi bunun içinde makyaj malzemelerimiz var.
Evet.
Bu benim değil, Emma'nın. Bu, bu benim. Bu Emma'nın. Bu benim ama bunu ben almıyorum. Burada kalsın, bazı insanlar giyer, gariplerim benim. Çünkü almak istemiyorum. Şu an burada bir tane kartımız var. Ay süpürge geldi elime. Ya pasaport. Ha, pasaportu aldım. Ee, benim kıyafetlerim bu kadar. Şimdi Emma toplasın <laughs> kıyafetlerini.
Evet.
Onları alma, onları bırak ya. Yukarıdakileri al. Tek seferde. Hı, bir daha.
Hı.
Evet, güzelce katladım. Ay bir dakika. Ee, sen bunu giyersin giderken. Ben de ne giyeyim acaba? Bir dakika, sen bunu giysen. Çünkü birazdan yola çıkacağız.
Evet.
Ee, ben ne giyeyim? Bu olur mu? Yok, bu olmaz ya.
O değil. Başka.
Aa dur, buldum buldum.
Hı.
Şunu giyeceğim.
Hı. Güzel.
Tamam, oldu oldu. Güzel.
Hadi gidelim artık. Yola çıkalım.
Gidemeyiz şu an. Şurada daha Bono'yu alacağız. Bir dakika.
Ah doğru.
Bir dakika, şu ışık da bizim, bu bizim de. Bir dakika, başka ne vardı bizim? Ha şu var. Kameralarımız vardı. Uy. Şunu koyacağım.
Hı.
Kamera düştü. Evet, şu bizim saatimiz.
Onu da alalım.
Benim telefonum, bu da bizim yastığımız. Yastığımızı şunun içine koyacağım. Bir dakika, koyacağım bir şeyin içine de. Burada gözlüğümü düşürmüştüm. En son gözlüğümü de gözümü takayım. Çünkü neden olmasın. Tamam, bunun içinde ne var? Bunun eşyaları var. Bunu bunu böyle.
Hı.
Aa! Şey çalıştırdım. Heh, tamam oldu. Şimdi Bono'yu alacağım ben gidip. Emma sen de oraları topla.
Tamam.
Bono. Oyuncağını neden aldım ki? Bunu bir bırakayım şurada bir dakika. Evet, şimdi topladım buraları. Şimdi Bono alalım seni ve gidelim artık. Gidiyoruz. Aa, şampuanları almamışız.
Aa onları unuttuk.
Tamam, şunların içine böyle koyalım. Tamam, koydum. Şimdi bunu donduruyorum. Evet tamam, şimdi bunları da topladık. Arkadaşlar biz şimdi gidiyoruz. Ee, evimizde yani bu uçakla bindiklerimize uçağa giderken falan video çekmeyeceğiz. Çünkü çok yorucu oluyor o zaman. Evde görüşürüz bir gün sonra yani. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.